Değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir.
Ben çekeyim orada.
Pınarkent'teyiz. Çok güzel bir yazlık eve geldik. İki katlı. Tam 304 metrekare içinde. Kaç metrekarede abi?
Ev 110 metre.
110 metrekare.
İki katlı.
İki katlı 3+1.
İki tane var orada.
2+1 bir eve geldik.
Eşyalı.
Hiç masrafsız, eşyalı bir şekilde bunu devredeceğiz.
Eşyalı. Tabii.
Şimdi yolumuz burası. Biraz önce geldik. Çok güzel belediye çalışma yapmış. Boydan boyu sahili asfaltlama çalışması yapmış. Sakin, emekli şehri, kafa dinleme yeri burası.
Karşımız park.
Gördüğünüz gibi
Karşımızda park Ahmet Bey.
neresi?
Burası.
Burası yeşil alan.
Evet.
Burası değerli müşterim, burası yeşil alan.
Her zaman saygılıdırım.
Şimdi villamıza doğru giriyoruz.
Dinlerim.
Armutları görüyorsunuz. Şu armutların güzelliğine bakar mısınız? Armutları kendi elleriyle ekmiş abimiz.
Zeytinleri çek.
Zeytin ağaçlarımız. Zeytin ağaçlarımız. Çok güzel.
Zeytinlerimiz senede 70 kilo zeytin veriyor.
Oo maşallah. 70 kilo zeytin alabiliyoruz buradan diyorsun.
Buluyoruz iki ağaçtan.
Süper. Armutlarımız. Yine armutlarımız. Hobi bahçemiz arka tarafta.
Evet. Kuyumuz.
Oo kuyumuz hazır.
Kuyu suyumuz var.
Kuyu suyumuz hazır.
Terkos suyumuz var.
Çek şu armutu.
Hem şehir şebeke suyumuz var. Hem de bakın armutlar.
Armutu şuradan bak, çek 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 çek.
Armutun dalları. Dalları kırılacak maşallah ya. Armutun dalları kırılacak ya arkadaşlar. Maşallah maşallah. Evet.
Bu da bahçemiz Ahmet Bey. Yani pazara gitmeye gerek yok. Her şey oluyor burada.
Her şey var ya ama bayağı geniş bir bahçe var burada, güzel.
Evet bak ben bir şey ettim. Ağaç bırakmadım.
Biraz büyük. 290 metrekare normalde arsalar da burada abi.
Yok 304 bizimki tam.
Sizinki biraz büyük, iyi. Şimdi hobi bahçemiz. Bakın kavunlarımızı ekmiş. Nanelerimiz, biberlerimiz, domateslerimiz.
Mısırlarımız, üzümlerimiz.
Mısırlar kenarda, asma, üzüm asması. Burası nar ağacı. Burası bahçemizde nar.
Burası çimleri.
Çok güzel, ideal bir bahçe yapmışsın.
Buradan deniz de çek Ahmet Bey, denizi de.
Çok güzel, ideal bir bahçe yapmışım. Balkondan dahi buradan bakıldığında şöyle göstereyim size. Şöyle denizi görebilirsiniz. Buradan denizi görebilirsiniz. Ama size biraz sonra drone'la da çekim yapacağız. Drone'la size göstereceğiz.
Vişnelerimiz.
Vişne ağaçları burası.
Evet. Buraları da çek.
Nar, bu vişne ağacımız abi.
Evet.
Tamam.
Vişne veriyor ağacımız.
Gayet duvarları temiz.
Güllerimiz. Bunlar ıhlamurlarımız.
Evet. Evde var mı misafir falan yok değil mi?
Yok, kimse yok. Buyurun.
Tamam.
İçeri girebiliriz.
Şimdi girelim içeri abi. Şimdi evimize doğru giriyoruz.
Ne zaman oluyor bu armutlar? Yakında başlarız Metin abi.
Yavuz abi buranın havası çok güzel değil mi?
Evet, havası güzel.
Çanakkale Bursa yolu. Şunu şöyle size göstereyim. Araçların geçtiğini göreceksiniz. Bakın araçlar geçiyor. Araçlar geçiyor. Evet. Çok güzel bir alet bu ya.
Evet. Buyur Ahmet Bey.
Evet değerli müşterim.
Gelin.
Çelik kapımız var bir tane. Çelik kapımız var. Böyle bir salonumuz var.
Şeyler. Evet.
Gayet temiz, gayet bakımlı. Gayet güzel.
Şeylere bak.
Mutfağımız Allah açık mutfak.
Eşyasıyla. Beyaz eşyalar yeni alındı.
Beyaz eşyalarla beraber vereceksin.
İki seri.
Kaç yıllık abi?
2 senelik eşya. Mutfak dolapları.
2 senelik eşyalar. Oh oh çok güzel mutfak dolapları.
Evet. Ondan sonra
Şöyle göstereyim.
Çok güzel havadar bir yer burası. Salonumuzun genişliğini size göstermek istiyorum. Mutfak, salon beraber.
Televizyon,
Bütün eşyalarla beraber mi vereceğiz abi?
hepsini, hiçbir şey almayacağım.
Bütün eşyalarla beraber.
Özel eşyalarımı alıp çıkacağım.
Evet. Sadece özel eşyalar alacağım. Her şey yeni.
Bunlar Doğu Taş'tan aldım bunları da.
Çekyatlar Doğutaş.
Mobilyalar.
Doğutaş'tan aldım diyorsun. Gayet güzel mobilyalar.
Evet. Tabii. Yeni daha 2 senelik.
Süper. 2 senelik.
Balkonumuz
Oo, bu balkon yeter. Abi bu balkon yeter.
balkonda barbekü çek.
Barbekemiz var. Tavanlarımız var. Görüyorsunuz. Çok güzel. Pimapen yapmış. Buradan da bahçeye çıkılıyor. Buradan da bahçeye çıkabiliyorsunuz. Çok güzel oturma sedirler yapmış.
Şeyi çek, lambiri çektin mi?
Çok güzel bir çektim. Çok güzel sedirler yapılmış.
Barbekü çatıya kadar çıkıyor.
Çok güzel. Barbekü çatıya kadar çıkıyor diyorsun.
Evet.
Çok güzel. Oo, şöyle. Izgarası bile hazır hemen. Vallahi süper.
Evet.
Süper. Tebrik ederim sizi.
Evet. Ya ben satma umudum.
Evet, alt katta geniş bir salon, geniş bir balkon ön tarafta.
Şeyi çek Ahmet Bey.
Mutfak görüyorsunuz oturduğumuz yerden. Oturduğumuz yerden şöyle bir göstereyim girişten. Yani geniş açıdan şöyle size mutfağı göstermek istiyorum. Hiç kokan, akan bir yer yok. Burada alt katta ise banyomuz var.
Banyosu var.
Geniş bir banyo var. Tuvalet var, WC. Evet. Burası aynı şekilde tertemiz. Üst kata doğru çıkıyoruz. Çıkarken soldaki pencerede göstereyim size mimarisini. Burada iki katlı. Şu anda ikinci kattayız. Değerli müşterilerim, burada şimdi çok güzel bir odamız var. Yatak odamız var.
Perdelerini falan da çekeceğiz.
Perdeleri var. Dolapları, her şeyi kalacak yani. Bütün eşyalarına devretmek istiyor.
Evet. Tabii.
Burası bir oda. Evet. İkinci odamız burası.
Burada
Orası balkon bu tarafa doğru gidiyor mu?
giriyor.
Süper.
Balkonda.
Oradan gösterelim o zaman. Tamam. Burası da bir oda. Dolaplar.
Gardırobı çek.
Karşısı. Burası da yine balkon. Burası da yine balkon. Karşı komşu evleri. Burası çok güzel bakın. Değerli müşterim, hiçbir akan, kokan, patlayan bir yer yok. Gayet güzel yatak odası.
Çatıyı da
Yatak odamız dolaplarıyla birlikte, eşyalarıyla birlikte abim verecek burayı. Esnaf emeklisi. Yatırım yapmak istiyor. Ondan dolayı satıyor. Çocuklarına yatırım yapmak istiyor. Evet, burası da üst katın banyosu. Bakın tertemiz.
Temiz insanlar kullanmış. Güzel insanlar olunca, temiz insanlar olunca içimiz bizim de çok rahat oluyor. Biz de sizin gibi değerli müşterim, güzel insanları bu bölgeye getirmek istiyoruz. Burası Pınarkent, Denizkent. Karşı taraf Denizkent, bu taraf Pınarkent. Balkona oturduğunuzda şu araçları Çanakkale D200 araçlı yolu buraya 150 metre. Bu araçların geçtiği. Ulaşım çok kolay. Ulaşım çok kolay buraya. Burada şimdi bakın her taraf yeşil alan. Bu taraf şu Deniz Kent'i size göstermek istiyorum. Deniz Kent, Pınarkent'in ortasında bir yer burası. İnanılmaz bir manzaraya sahip. Deniz. Şöyle göstereyim size. Şöyle size yakınlaştırarak denizi göstermek istiyorum. Bahçemizin üstten görünüşü. Evimizin, bahçemizin üstten görünüşü burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Bizi izlemeye devam edin. Ben Ahmet Aydemir. Aydemir Emlak. Telefonum 0532 307 40 72. Ferdi Düvenci'nin telefonu 532 709 11 00. Nefes almak istiyorsanız, KOAH hastasıysanız ya da rahatsızlığınız var ise, astım bronşit hastasıysanız ya da temiz hava almak istiyorsanız, 50 yaşından sonra burada yaşamak istiyorsanız gelin sizi Denizkent'le, Pınarkent'le tanıştıralım. Sosyal aktiviteler yok. Diskolar, barlar yok. Ama deniz sabahleyin, akşamleyin istediğiniz zaman denize girebilirsiniz. Çok güzel bir doğaya sahip, havaya sahip. Bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Metin abi el salla. Heh.